Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçenki videomda ne oynamıştık? Uzi oynamıştık. M yirmi dört mü? Kar doksan sekiz mi? Siz karar verin. Bu sefer M dört oynayalım. Diğer sefer hangi silahımızı oynayalım? Ona da siz karar verin arkadaşlar. Kararlarınız için teşekkür ederim. Sıkma lan boş boş. Ee, karşı takım. Bakalım M dörtte nasılız? Kaç kere tek atacağız? Bak, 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 bak. <laughs> Şöyle videolar çok güzel ya. Videolar yapılıyor ya TikTok'ta. Telefon bayağı söylüyor. Aynı onun gibi oldu valla. Bombana bomba kardeş. Şöyle bir tane daha ölüm.
Kulağımızı sağır ettin. Mikrofonu kapat, gene konuş.
Arkadaşlar daha demin ne olduğunu ben anlamadım. Herhalde mikrofonuma çıktı. Baba bir şeyler dedi o bebe. Ama daha demin güzel bir kar şey M dört vurduk ya. Miami yesin. Muguibo benim. Neyse ara arkadaşlar. Bu YouTube'a uyumlu bir video olmaz bu sefer. Gel bakayım. Oo. Olmadı pek. Şöyle abicim yanından gitti. Senin kulağını sıyırdı, kulağın kulağın. O kulağın var ya, kulağın kulağın. O kulağını sıyırdı sıyırdı. Şöyle bir bomba. M dördü seviyorum ya. Elin yerlere bomba yapmış. Helal olsun, kız oynuyor. Ama M dört oynamıyor. Neredesin? Abicim önüme gel. Önüme gel bak, M dördü ye ağzına. Burada biz M dört oynuyoruz. Helin ne yapıyorsun Helin? Aa. Eline helal olsun, elin ölmemiş.
The blue team in the lead.
<laughs> Güzeldi güzel. Güzeldi. Uğraştım biraz. Arkadaşlar sinirim bozuldu, moralim bozuldu. Bu neydi? Lan nereden geliyor? Nereden? Nereden? Ya nereden geliyor? Nereden? Arkadaşlar bir çekil şuraya. Ya değiştirmeyeceğim. Ya nasıl nasıl ben kenara atladım kenara. Bak oyun. Tövbe estağfurullah tövbe.
Ya eline al eline. Eline verecek birazdan bir şey. Allah Allah Allah. Yedi ona. Yedi yedi. Yedi ama ölmedi. Gel. Ya bu ne biçim bir ölme şeklidir. Abicim bu bomba. Onun canını azaltmış oldum. Yani senin adamlık mı yaptın? Ben burada millete M dört deniyorum. Senin yaptığın adamlık mı? He? E?
Great. You're about to win.
Belki bu videoya bir ek. Kar doksan sekizde oynarız.
The blue team is about to win.
Ya arkadaşlar bırakmadılar, her M dört oynarız ya. Gördünüz mü, kan çıktı. Şundan.
Killing spree for the blue team.
Ölümsüz <laughs> şansa bak, ölümsüz adam. üç tane M dört yedi, üç tane, üç tane. Huu, Helin. Sen nesin ben? Merhaba, merhaba. Basın. Arkadaşlar eklememiz lazım böyle insanları. Gönderelim şöyle bir kalpli motorumuzu. Hop, Helin al bakalım bu motoru. Sen gel yanıma. Seninle bir konuşalım. Hemen tekrar bir tane daha. Hemen hemen M yirmi dört devam ki. Kürdüm biri geldi. Ayrımcılığa gerek yok abi. Neymiş TikTok'ta? İki parmakmış, dört parmakmış. Bu önemli değil. Alt hangi bayrağın altınızda yaşadığınız önemli. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir hileye denk geldik. Bu benim şansım ya. Hile hile. Lan ne biçim bir başlangıçtı lan. Evet. Sen miydin o hile? Bırakmam. Abi. Saddam ne ne nereden? Bu Saddam beni deli eder. Şaka yaptım şaka. Lan şaka yaptım. Hadi öl ya, hadi öl. Evet.